Merhabalar kıymetli dostlar. Bugün her zamankinden farklı bir tabure yapmaya çalışacağım. Önceki yaptıklarımdan. Güzel de bir hava var. Kasım'ın 18'indeyiz. Salı günü. Benim de tatil günüm. Okulum yok. Bunu da değerlendireyim dedim. Şöyle barajda doldu tamamen. İyice görüntü güzelleşti. Bu görüntüler eşliğinde çalışmalarıma başlıyorum. İyi seyirler diliyorum. Malzemelerimi hazırladım. Bunu yapabilmek için şöyle 3 tane ayak, bir tanesi tam oymalı. Şu ikisi de oturmak için. Şunlar da sabitlemek için. Şu demir parçası da şu aradan girecek. Şuraya da şuradan ve şuradan ortadaki mekanizmanın hareket etmesini sağlayacak. Bu demir parçası olmadı mı bu tabureyi yapma şansımız yok maalesef. Şimdi bunları sabitleyeyim, işi bitirelim.
Evet kıymetli dostlar, ürünü bitirdim. Şöyle açık hali. Şimdi şöyle yaptığımızda şu şuradan katlanıyor ve böyle bir tabure halini alıyor. Bayağı uğraştırdı. Ama kullanışlı, pratik, güzel bir şey ortaya çıkmış oldu. Son bir işlem var. Onu da yapıp şiiri okuyup videoyu bitiriyorum. Evet, şöyle tutmak için iki tane de kulp yaptım. Tabi bunu ahşaptan yapabilirdim. Deriden yapılabilirdi. Benim elimde olan şey bu şambiyen olduğu için şambiyelde yaptım.
Evet kıymetli dostlar, ürünü bitirdim. Bayağı zorlu bir süreç oldu. Aslında evde denenebilir bir şeymiş gibi geliyordu o Reels videosunu izleyince. Fakat bayağı zormuş. Özellikle o delme, bir tane de uç kırdım. Ama güzel, kullanışlı bir şey. En azından bir ürün ortaya çıktı. Şimdi bir şiirle veda edeceğim. Tabi tam manasıyla bir şiir değil. Bir manzume türünde yazılmış gibi. Çok yakında da doğum günüm var. 28 mi oluyorum, 29 mu? Vallahi 30'a yaklaşıyorum da tam olarak kaç olduğumu artık saymayı bıraktım. Yaşlanıyoruz. Herkes gibi. Bu şiirde, yani bu eserde Can Yücel'in insanın büyüdükçe kendine yabancılaşmasını, farklılaşmasını anlatan bir eser. Şimdi okuyup videoyu bitiriyorum. 20 yaşında ben, 35 yaşımda ben, 40 yaşımda ben ve bugünkü ben dördümüz. Birden 20 yaşımı 35 yaşımın karşısına oturttum. 40 yaşımın karşısına da ben geçtim. 20 yaşım 35 yaşımı tutucu buldu. 40 yaşım ikisinin de salak olduğunu söyledi. Yatıştırayım dedim, sen karışma moruk dediler. Büyük hır çıktı. Komşular alttan üstten duvarlara vurdular. 20 yaşım 40 yaşıma bardak attı. Evinde içine ettiler. Bende kabahat. Ne çağırıyorsun tanımadığın adamları evine? Gerçekten insanın başkalaşım sürecini çok güzel anlatan, esprili de güzel bir manzume ve şiir, güzel bir eser. Allah'a emanet olun. Şiirle kalın. Esen kalın. Görüşmek üzere.